Çünkü daha biz başkan Erdoğan'ın heykelini dikeceğiz heykelini. Bizim bir milletvekilimiz bir pek cenazesine katıldı diye linç edilebiliyor ya medyada. Cenazeye gitti, taziye. Ben çok açık söyleyeyim. Halkımızın acısına sahip çıkmayan milletvekiliyle ilgili kusura bakmasına ben soruşturma açtırdım parti disiplini gereği. Biz PKK'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz. Biz bugüne kadar 1990'dan bu yana kurulmuş hiçbir partimiz e, PKK'yı terör örgütü olarak tanımlamadı. Bizim önümüzdeki dönem bu müzakere sürecinin en önemli başlıklarından biri de Sayın Öcalan'a, Başkan Apo'ya özgürlük olacaktır. 26-27 Aralık'ta Diyarbakır'da Demokratik Toplum Kongresi'nin olağanüstü kongresinde bizler de genişletilmiş bir şekilde o kongreye katılacağız. Öz yönetimin, özelliğin inşası ve içinin doldurulması ve sürecin siyasi zeminde daha güçlü bir şekilde ilerletilmesi için çok yoğun tartışmalar yapacağız ve önemli kararlar alacağız. Bunların hepsini de hayata geçireceğiz. Bize öyle tankın namlusunu gösterip geri adım atıracaklarını zannediyorsak kusura bakmasın. Diyarbakır'da Kurban Bayramı'nda ihtiyaç sahiplerine kurban dağıtırken vahşice öldürülen 3 gencine uğradığı saldırı anının görüntüleri ortaya çıktı. Bir vatandaşın cep telefonuyla çektiği görüntüde yüzleri kapalı kişiler bir kişiyi binadan yerde sürükleyerek çıkarıyor, yerdeki diğer kişilerin kafasına satır ve sopalarla vuruluyor.